Türkiye-İran sınır güvenliğinin sağlanması amacıyla güvenlik güçlerince korunan sınır hattında düzensiz göçmen geçişine geçit verilmiyor. İran'la sınır güvenliğinin sağlanması, yasa dışı geçişlerle kaçakçılık faaliyetlerinin önlenmesi ve teröristlerin sızmasının engellenmesi amacıyla 295 kilometrelik sınır hattının tamamına duvar örülüyor. Özellikle Afganistan'da Taliban'ın Kabil'e girmesinin ardından İran sınırından Türkiye'ye düzensiz göçmenlerin baskısı beklenirken alınan yoğun güvenlik önlemleriyle sınırda kuş uçutturulmuyor. Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, düzensiz göçmenlerin kent merkezine geliş konusunda tüm birimlerin seferber olduğunu ifade etti.
Ama sınırda maruz kaldığımız göç baskısında bir artış var, onu kabul ediyorum. Ama geçmişle kıyaslanmayacak kadar bütün kurumlarımız, birimlerimiz bu anlamda seferber oldu. Karakol ve kulelere ilave yeni Lego kule ve monoblok kule 76 tanesi kuruldu, tamamlandı, faaliyete alındı. Bir kısmı geçen sene, bir kısmı bu sene ve şu an 28 kulenin tekrar kurulum çalışması devam etmektedir. Sınır tugayımız 3 komando taburu, 6 sınır taburuyla görev yaparken 2 ay önce onlara ilave 2 keşif bölüğü, 2 komando bölüğü, 18 zırhlı araçla desteğe geldi.